Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Hoş geldiniz. Açı kenar bağıntılarına devam ediyoruz. Geliştirici test 1'i çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. ABC üçgeninde BD uzunluğumuz 7 cm, DC uzunluğumuz 5 cm. BC'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi şu uzunluğa x dersek üçgen olma şartından dolayı bu x'imiz 7 ile 5'in toplamı olan 12'den küçük. 7 eksi 5 yani farkı olan 2'den büyük olacaktır. Şimdi bir de şunu yapmamız lazım. Şu açıyla şu 90 derecelik açının toplamı iki iç açı bir dış açıyı vereceğinden dolayı şuradaki açımız 90 dereceden büyük olacaktır. O yüzden normalde 90 derece olsaydı biz x'in karesi 7'nin karesi artı 5'in karesine eşit diyecektik. 90'dan büyük olduğundan dolayı artık x'in karesi bu iki sayının kareleri toplamından büyük olacak. X kare büyüktür. Burası 49 artı 25. X kare de buradan topladığımız zaman 74 olacaktır. 74'ten büyük. Kaç tane daha BC'nin en küçük tam sayı değeri kaç santimdir diye sorulmuş. O zaman 74'ten büyük olması için 9 alırsak 9'un karesi 81 olur ve 74'ten büyük olacaktır. O yüzden doğru cevabımız Bursa. İkinci sorumuz ABC ve DBE üçgenlerinde BC uzunluğu 8, AC uzunluğu 12, DB uzunluğu 5, DE uzunluğu 4 santim. AE'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya x dersek üçgen olma şartından dolayı x 5 ile 4'ün toplamı 9'dan küçük, farkı olan 1'den büyüktür. Şimdi bir de şuradaki uzunluğumuza da y dersek bu x ile y'nin toplamı 12 ile 8'in toplamı olan 20'den küçük, farkı olan 4'ten büyük olacaktır. Şimdi biz AE'nin yani y'nin değerini bulabilmemiz için şimdi bu ifadeyi de bunun altına yazarsak x 1 ile 9 arasındaydı. Şimdi burada şunu yapacağız aslında. X'leri yok edebilmek için eksi x lazım. O zaman biz şu ifadeyi eksiyle çarparsak eksi 1 işaret yön değiştirecek. Burası eksi x yön değişecek, eksi 9 olacak.
Şimdi bir kez daha yazalım. X artı y dediğimiz ifade 4'ten büyük, 20'den küçük. Eksi x dediğimiz ifade ise şimdi yönünü düzenli yazarsak eksi 1'den küçük, eksi 9'dan büyük olacaktır. Taraf tarafa toplayabiliriz. Yönleri aynı tarafa baktığından dolayı. O zaman eksi 5 olacak burası. X'ler birbirini götürecek. Y dediğimiz değer eksi 5 ile 19 arasında bir sayı. En büyük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. Dikkat ederseniz zaten şu uzunluğumuz bizim negatif olamaz ama en büyük değeri sorduğundan dolayı 19'dan küçük olacaktır. Alabileceği maksimum değer 18'dir. Doğru yanıtımız Denizli. Üçüncü sorumuz ABC üçgeninde BD ve AE iç açıortay. ED uzunluğumuz 3, AE uzunluğumuz 4 santim. AD'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şu açıortaylara alfa, şu açıortaylara beta dersek. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. İki tane iç açıortayın kesiştiği şuradaki E noktasının şuradaki açısı, aslında şuradaki açımıza da 2x dersek şuradaki açı değeri 90 artı buradaki açının yarısı olacaktır. Yani 90 artı x'e eşit. O yüzden burası 90 artı x olduğundan dolayı şu yandaki açımız kesinlikle 90 dereceden küçük bir açıya eşittir. O yüzden biz şu AD uzunluğuna M dersek M'nin karesi küçük olacaktır. 90'dan küçük olduğundan dolayı 4'ün karesi artı 3'ün karesinden. M'nin karesi de buradan 16 artı 9, yani toplarsak 25 olur. Karekökünü alırsak M dediğimiz değer 5'ten küçük olacaktır. Alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuştu. Bir de üçgen olma şartından burası toplamları olan 7'den küçük, farkı olan 1'den büyüktür. Yalnız biz burada M değeri 1'den büyük kabul edeceğiz. Ama M'nin alabileceği en büyük değer 5'ten küçük olacaktır. O yüzden buradaki tam sayılarımız 2, 3 ve 4 alabiliriz. Toplamda 3 farklı tam sayı değeri vardır. Doğru yanıtımız Denizli. PABC üçgensel bölgesinin iç bölgesinde herhangi bir nokta olmak üzere AB 7, AC 13 santim olduğuna göre PB ve PC'nin toplamının en büyük tam sayı değeri kaça eşittir? Şimdi burada şu uzunluğa x, şu uzunluğa y dersek arkadaşlar, bu nokta sonuçta şu A noktası olmayacaktır. Yani A noktası olsaydı bu x dediğimiz 7 santim, y dediğimizde 13 santim olacaktı. O yüzden bu x ile y'nin toplamı dışarıdaki şu iki kenarın toplamından küçük olacaktır. 7 artı 13.
X ile Y'nin toplamı küçüktür 20 olur. X ile Y'nin alabileceği toplamın en büyük değeri ise 19 olur. Doğru cevabımız Ceyhan. Sorumuz şu şekilde. ABC ve BDC üçgenlerinde AB 7 cm, DC 5 cm, AC uzunluğumuz 24 cm ve BAC açısı 90 dereceden küçük olduğuna göre BD uzunluğunun alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi şuradaki açı değerimiz 90 dereceden küçük arkadaşlar. Ve şu AC uzunluğu 24 santime eşit. Şimdi bu soruda şunu yapacağız. Eğer şuradaki açı tam 90 derece olsaydı arkadaşlar, şuradaki uzunluğu hesaplarsak burası x'in karesi eşit olurdu 24'ün karesi artı 7'nin karesine. Buradan da x dediğimiz ifade 7, 24, 25 özel üçgeni çıkacaktır. O yüzden aradığımız şu x değeri uzunluğu 25 olurdu. Ama bu uzunluk 90 dereceden küçük olduğundan dolayı şuradaki açı değerimiz aslında 25 dereceden 25 santimden küçük bir uzunluk olacaktır. Şimdi burada da şu BD uzunluğunun tamamını y dersek aslında y dediğimiz uzunluk burayı 25 gibi düşünürsek ikisinin toplamı olan 30'dan küçük olacaktır. Farkı olan 20'den de büyük olacaktır. Alabileceği en büyük tam sayı değeri de 30'dan küçük 29 olur. Doğru yanıtımız Bursa olacaktır. Son sorumuz ABC üçgeninde AD uzunluğuyla DC uzunluğu birbirine eşit. BC uzunluğumuz 18, AB uzunluğumuz 20 santim. Ve bir de ABC açısı 90 dereceden küçük bir açı olduğuna göre BD'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi burada şöyle yapacağız. Şuradan ben orta nokta olacak şekilde şuraya bir uzunluk çizersem burası 10 santim, burası da 10 santim olacaktır. Orta taban çizdiğimizden dolayı 18'in yarısı olan 9 santim de burası. Aynı zamanda bunlar birbirine paralel olduğundan ve şuradaki açı değerimiz 90 dereceden küçük ise yöndeş açıdan dolayı şuradaki açı değerimiz de 90'dan küçük olur.
O zaman şu içerideki açı değerimiz ise 90 dereceden büyük olacaktır. Şuradaki uzunluğumuza x dersek o zaman x'in alabileceği değerler aslında bu ikisinin toplamı olan 19'dan küçük, farkı olan 1'den büyüktür. Bir de 90 dereceden büyük olduğundan dolayı x'in karesi büyük olacaktır 10'un karesi artı 9'un karesinin toplamından. X kare büyüktür. Burayı toplarsak burası da 181 eder. O zaman x'in alabileceği ilk tam sayı değeri karesi 181'den büyük olacaksa buradan x'i 14 ile başlatacağız. 14 değeri olur. Ve 19'a kadar yani 15, 16, 17 ve 18 de alabiliriz. Toplamda 5 tane tam sayı değeri vardır. Doğru yanıtımız Edirne seçeneği olur. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Açı kenar bağıntıları ile ilgili sorularımızı çözdük. Bir sonraki videomuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.